Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bugün hiç beklemediğiniz bir şey söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar kuşlarımı satıyorum. Ee, peki neden satacağım arkadaşlar? Daha büyük, daha iri kuşlar alabilmek için e, ırk değişikliği yapmayı düşünüyorum. Mesela arkadaşlar ben şu anda Çekoslovak e, kırığı kuşlar satıyorum. Yani o zaman yani bunları besliyorum ama arkadaşlar e, mesela İngiliz olsun, Hollanda olsun o tarz arkadaşlar mesela fiyatı yüksek olan, görünüşü ihtişamlı olan e, çiftler alacağım. Bu yüzden arkadaşlar bunları satacağım. E, peki arkadaşlar şimdi sizlere bir kuşları bir göstereyim. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz, bu zaten yumurtalı bir çiftim. Şöyle çıkarttırayım. Yumurtasını şöyle hemen size bir göstereyim. Şurada bir yumurtası var. Dişiyi çıkartalım arkadaşlar. Dişi de iyicene görebilin. Arkadaşlar dişi de şu şekilde gayet güzel renkleri var. Ee, bu arada arkadaşlar bu çiftim T K F bilezikli. Ee, yani şu şekilde oluyor. Federasyona ait kuşlar bunlar. Şöyle renklerini iyicene göstereyim sizlere. Gerçekten renkleri güzel. Gördüğünüz gibi güzel bir çiftimiz var. Bundan daha önce arkadaşlar biliyorsunuz yavru aldım. Şimdi yumurtası var. Ee, isteyen arkadaşlar yumurtasıyla vereceğiz. Yani, e, yuvalık falan hepsini vermemiz lazım. Çünkü bu kuşta hani verirsek yumurtaya yatmama durumu falan olmasın. Gelsin hemen yumurtaya yatsın. Ondan sonra yavruyu çıkarsın diye. Bunlar böyle bir çift arkadaşlar. Bunlar da e, daha yumurta almadığım ama kesin yumurta yapacağına inandığım kuşlar. E, şöyle arkadaşlar zaten biraz izlerseniz veyahut başka videolarımda da görürseniz hani garanti yavru yapacak kuşlar diyebilirim. Şöyle biraz arkadaşlar bakalım. Görüyorsunuz erkeğin ilgisini. Ya zaten yuvayla ilgililer. Görüyorsunuz yuvanın ağzında duruyor. O beyaz olan dişi arkadaşlar. İsteyene bu çifti de vereceğiz. Ay, <laughs> elhamdülillah. Dediğim gibi arkadaşlar bunları verip daha iyi bir çift almayı düşünüyorum. Yani daha iyi bir çiftten ziyade daha iri bir çift almayı düşünüyorum. Ee, YouTube'da sizlere gösterdiğimde wow diyeceğiniz kuşlar almak için şöyle biraz bakalım arkadaşlar. Kuşlarımızı inceleyelim. Arkadaşlar bunlar kesin yumurta yapacak kuşlar. Yani, e, boş kuş değil. Aldığınızda direkt yumurta yavru yapabilir. Bunu zaten biliyorsunuz. Hani eğer kötü olsa ben barındırmazdım kendimde. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer ki almak istiyorsanız, e, bana ulaşacağınız adres M alt Doray Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ankara'daki kişilere satacağız sadece bu sefer. E, hani başka kişilere veremeyeceğiz maalesef. Şöyle yumurtayı da göstereyim. İçinde yumurtası var.
Heh, orada kapıda çıktı arkadaşlar. Şurada duruyor. Erkeğimiz de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilezikliler. Almak isteyenler dediğim gibi Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Akşam arkadaşlar e, Pet Shop videomuzu paylaşacağım. E, Pet Shop videosunu çektik. Onu hazırladık sayılır. Onu e, paylaşması kaldı. Akşama da onu paylaşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.